Evet, herkese selam gençler. E, yeni doğu King Ted bölümüne hoş geldiniz. E, açılışı burada yapayım dedim. Çünkü yükleme esnalarında e, FPS düşüklüğünden dolayı herhalde kamera bir takılıyor bir şeyler oluyor. E, oyunu sesini ayarladım. E, geçen videoda maalesef Ses çıkmamış, ee, oyunun kendi sesi. Onu ayarladım, geldim. <laughs> Şimdi yarım saat oynayacağım ve uyuyacağım. <laughs> Yarın iş var. <laughs> Yarın iş var. Yeniden aklıma geldi. Vakit kalmadı. Hadi bakalım. <laughs> Bakalım bu bölümde neler yaşanacak. Aa aynen. Bir çift bulmuştuk. İntihar etmiş. Aslında mantıklı yani. Sure yani intihar. <laughs> i̇ntihar wow. edilmesi, intihar etmeleri mantıklı. Zaten söylemiştik yani mantıklı falan diye. <laughs> Birazcık geriden başlattı. Olsun sıkıntı yok. Ya işte böyle durumlarda da şeyim yok. Ee, konuşacak bir şeyim yok yani. Normalde açılış falan yapıyorum ya. Ha şey söyleyebilirim. Ee, arkadaşlar aboneler düşüyor ya. Hadi anladım tamam video atmazken. 3 kişi gitmiş aramızdan da. 3 e, kişi gitmiş aramızdan da video attım. Dün dün 61 aboneydik. Bugün bir arttı, 62 abone. Husband, father, could have been a better friend. So let's figure out a way out of here. Get that little girl. <laughs> bir şey yaptıysam kusura bakmayın. We yani, i̇stemsiz move. olmuştur ya. Got Let's clear the room before we move on. Lee, figure out where we're headed. <gülüyor> <gülüyor> tamam bacım buluruz, buluruz, buluruz. No problem. Don't ask me how I'm doing. Let's just keep going. Bu yine eski Kenny manyaklığına dönmüş gibi. Şuradan ben bir şunları bir ayarlayayım. Aynen elimin altında bulunsun. Hatta bakın. Dur bakayım. Ee, şöyle bir ilerleteyim. Krista konuşak mı? I guess Crawford would have gotten them anyway. Çok fazla konuştuk ya. Biraz daha az konuşalım bir dahakine. Şimdi <laughs> La manyak, ne haber? Özledin mi beni? Yeah, Lee. I just want help. Helal olsun çocuk. Helal olsun. Yani takdirimi kazanmaya başladım. Benim takdirime ihtiyacım yok da. Yani. It's sick. <laughs> Abi niye tek Cümle kuruyorsunuz ya. Ben konuşmak istiyordum ya. Art. Şimdi, şimdi, tamam. Keyfim yerine gelmeye başladı. Şimdi. Balkon kapısı. Tamam çıkış yolu bu olabilir dedi. Abi hiçbiriniz yani anlamadım ya. Niye bakmadılar oraya? Biri gelmiş pencerenin oraya bak. Biri burayı karıştırıyor. Çıkış yolu bulmalıyız diyorlar. Krista zaten alakasız yani. Nereye bak Ne yapıyorsun orada yani? Hiçbir şey yok ki orada. Ölü çift. çekti. Hey, you okay? Yeah. Let's keep at it. Tamam gideceğiz gideceğiz. Hadi şu resme de bakalım. Everything is change, Lia abijim, abijim. Nothing other than personal items in here. Looks like we can stay off the streets all the way to River Street if we're careful. Let's go. Go ahead. Hadi gidek. Yine önden ben gidiyorum ama rakip kurban gibi. Zaten ısırılmışım. Bir daha mı ısırılacağım mantığıyla. Şuna bak. Biri gitseydi de tutsaydı bari amına koyayım. Geçen bölümde de dedim. Abi senin atlamayla pek aran iyi değil ya. Korkutuyor mu beni amına. <laughs> o detayı niye verdin? Niye verdin? Ee, ben <laughs> sana söyleyeyim. Ben <laughs> Ne yaptı? Öldüm amına koyayım. Me and my fucking mouth. Holy fuck! What are we gonna do? Vay şaşırtıyorum beni amına. Kenny and I can handle this. Tamam tamam dur. Onun var bacak gitmiştir bu arada. Bacak bel falan gitmiştir. O çocuk sanmıyorum. Uzun süre yaşayabileceğini. Well, keep an eye out. Abi daha nereye gideceklerini bilmiyorlar ki. Clementine size emanet falan diyorsun da söylemedin neresi olduğunu bilmiyorlar. Nasıl bulacaklar Clementine'i I'm <laughs> okay. <laughs> ya abi Allah için artık şu sokaktan geçmeyin. Motorlular geçen bölüm anasını sikmişsiniz ya. <laughs> 10 dakika. 10 dakika şey var. Yeah, <laughs> Yerde kan var ha. Yerde kan var. Benimse yarayı yemiş really? durumda yani şu an. You... <laughs> Fucking hell. What is it? I'm okay. I'm okay. Abi be okay. We can get you up. We can How? Uh... Oh. Oha ya amına koyayım. Yuh. Öh. He's screwed. He's not screwed. He can't die down here. What do you want to do, Ken? We can't. Mas. Köpek balığısınız dedim ya amına koyayım. Fuck. Geçen bölüm hemen aldınız değil mi kokuyu? Pezevenkler. O, o nasıl bir tutuş kaldırış abicim ya. Oh God, don't let them get to me. Siktir. Do you have any bullets left? This has only got one left in it. I'm out. Oğlum ben de yok ki harbiden. Çocuk verdi zaten bize de. Get the fuck out of here. Aga yani yaşayamaz <laughs> zaten. Gel gidelim o mula koyayım diyeceğim. Jimmy. Sık onun discussion. kafasına. Gel gidelim. Hell no, man. Hayır bırakmam bile. Bırakmam. <laughs> Let's get in and get out of here! Brackman! No! What the fuck, he Lee, Lee it's okay. No, kid. No, it's not! It's just something I gotta do. You know that. Yeah, yani ölecek o, o, bak ölmesi bile şaşırtıcı yani hani böyle Siktir ısırdı mı? Isırdı galiba Valla sıktı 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 Beni sıktı da Çat çut. Ah bu bunu... Ah böyle ah sesi duydum Ölüyor galiba bunu otobüs bekler gibi dizilmişler amına koyayım. What happened? <laughs> İyi misin diye sor. İyi bizim diye sorsaydı biraz problem olabilirdi. kaldık. Birinci bölümde yanımızda olan olanların hiçbir yanımızda değil. Clementine hariç. Birinci bölüm olmaz gerçi ya. Bu ilk şeyde ya. Ben yani öyle gö anımsadım gördüm. What? Hani ona sıktı ben gibi. Ben you know. had one bullet and how used it. God, poor Ya zaten bak ilk indiği anda bunu yapsaydı bunların hiçbiri yaşanmazdı direkt yani mecburen vurup ilerlememiz lazımdı. You Bekleyince. Was out of there. Abi çıkamaz zaten küçücük yer amına koyayım. Kanalizasyon şeyi yoksa tabi. Biz oradan hatırlıyorsanız kaçmıştık. To. All the way to the end. Yapması gerekeni yaptı. Aynen öyle. Abi kaldık harbiden 3 kişi ya. Aman koyayım. Abi kaç kişi öldü bak. Leri gitti. Kaç ya. Dark. Krem kayıp şu an. O yaşlı bir adam vardı. Boku bokunu öldü benim yüzünden amına. O da benim yüzünden öldü amına koyayım. Neyse, o da öldü şimdi. Eşitten ne diyeyim, ne diyeyim? Kenny was my friend. Soon as someone dies, they don't immediately have to have their sins forgiven. He was what passes for a friend now. Evet. I understand. Look, Lee. Ya yani, tamam a shitty eyvallah ben Kenny'yi çoğu zaman desteklemedim. Bazen de destekledim. Now, Kenny, Hatta ilk şeylerde Bir dakika Yeah you do Let me take all the risks That's not what I mean necessarily Yo yo ya ben de öyle demek istememiştim zaten It's what ee, i̇lk şeylerde Ben Kenny'yi destekliyordum zaten Sonra Larry'nin ölümü Lerin ölümünden sonra işler terse dönmeye başladı. Kenny çok zıt gitti ve saçmaladı. Ee, hatta onun ölümünden sonra bile bazı konularda da destek oldum yani. yani o yüzden arkadaşımdı. Yani arkadaşlar arasında illa Habira 7 24 çok iyi anlaşacağız diye bir şey yok ki oğlum. Yani benim şu an aktif olarak bir sürü ar bir sürü arkadaşım var. Böyle şey olur. Hani arkadaşım var ama şey değil yani hani her konuda da anlaşacağız diye bir şey yok. Yani anlaşamadığımız noktalar da oluyor. River Street's just up ahead. Ama mevzu çözümleyebilmek yani. Çok çok güzel açar. <laughs> Konuya nereden geldi, niye böyle oldu hiç bilmiyorum. Yorgunum biraz. <laughs> Dikkatli olalım abi. Dikkatli evet. olun. Birimizin de ayağa kayar düşer düşer uğraşamam amına koyayım. I'm sorry. It's okay. Tamam. Hotel is around the corner of the block. Tamam. <laughs> bu arada. Merve <laughs> falan diyordum. <laughs> Geçen bölüm Merve falan diyordum. Marşmış. Köprü de ne kadar güzelmiş. Aşağıda da maşallah. <laughs> İlk ben gideyim bari. Habere biz gidiyoruz zaten amına koyayım. Şimdi çıkık mı kıktır diyeceğim ama bu sefer de geçen sefer yani en sonki seferinde son kalan sıçtı. Öyle bir durum var. Ama bilmiyorum. Şans artık. Hadi abi Hadi şu kızı alalım artık hadi. Bir sürü insan. Alalım. Sağ ol Omit. Teşekkür ederim tavsiye için. Bir daha yapmazsan sevinirim. Almost there. It's an easy crossing. Good. Shit! Düştük mü? Öldük mü? Oh fuck! Allah düşecekti kafası. <laughs> Basma. Kolum da yok. Bak ya, hala iyiyim. <laughs> ya iyi değilim oğlum. Bak sorup sorup durmayın amına koyayım. He. Bir... Ee, sikerim ben gidiyorum ya. I'm Going for it. Going for it? What does that mean? It means I'm already bitten. I just have to push my way through. What the fuck? But maybe you got to it fast enough. Maybe you'll be fine. I can't risk losing more time on a long shot. I don't really. Let's meet outside of town, by the train. Are you nuts? It's the only way. Do you hear me? Yeah, by the train. Jesus, we we'll be there. Harbi iniyor zamanı koyayım. Abi şuna bak gözünü sev. <laughs> Infected ha. Baltayı da çıkardık kasap baltasını. Kasap satır ne baltası? <laughs> of. siktir lan. Sahnenin güzelliğine bak. Vallahi tek başımıza daldık ama ne böyle gidiyoruz. Gel gel. Vallahi saplarım bak daha şey çıkmadan sapladım onu. Animasyon. Seni seni gözüme kestirdim bunu. Ah. Çap, çap. Oy. Kılçıksız aldı yemin ediyorum. Oğlum hangi kapı? Nereden biliyorsun? Çıt yok ama koyayım ya abi uyuyorlar mı bunu? Tır. Gajur gajur. Ha, eski Afrika taktikleri. Alnını sik. I got us adjoining rooms. Sensin değil mi? <laughs> Where is she? I already told you she's fine. Nerede diyorum? İyi durumda diyor. You look horrible. Hobbit. And you're missing an arm. Evet, yok. Go over there. Senin yüzünden amına koyayım, ısırıldım. Pezevenk. Bak yine iki oldu pezevenk değişim. Sayıyorum. Put your things down. Let me out. Who's out there? Quiet, please, sweetie. Your things there. This is all I've got, okay? You travel light. I don't believe you. Seek him the de deed. That's everything. Go ahead and search me. No, I'm not touching you. Just sit down. Salaksa. <laughs> <laughs> Do you know who I am? Yeah. I know who you are. You Bluff'ten saw my out front then. You see anything araba? else you want in there? Not a whole lot left. I Bak, did Your people didn't? I didn't agree with it. That's what Clementine said. Why didn't you? Ha, biz bir tane araba şey she didn't want me to. she didn't want you to do a lot of things. What do you want me to Bir yandan şeyi okumaya çalışıyorum da ee, bu I want you to know. neydi onun Mandıra'dan çıkarken bir tane araba vardı ya arkadaşlar Have you ever e, hatta böyle Clementine mont falan uzatmıştık o sanırım you care about? Önemsediğin birinin ciddi ne oldu mu hiç bilerek yapmam Ne so bad. Niye bilerek incitenler de var Sosyopat. I took him out hunting even though my wife said he was too young. I figured he had to learn. Ya da anlatıyorsun ya. I Bak came yorgunum oğlum. A look Bak kolum yok. A Bir sürü arkadaşımı kaybettim. Tamam? Yorgunum. Ne anlatıyorsun sana? Ver Clementine to. gideyim. We never found him. I heard her. So bad. And then we came back, and all our stuff was gone. Your people, Lee. Uh, that asshole in the ball cap. Stupid uh, fucking wife. I could have earned her trust back if they hadn't made our situation so desperate. It's not my fault. The hungrier we got the more she blamed me. Elizabeth, ben Elizabeth ben niye they, cezalandırılıyorum they, they didn't get far, I found them a day later in the road. Do I look like a monster to you? We all do. Some more than others. I'm not like you. You killed a man with a pitchfork right in front of a little girl. I would do it differently if I could. You abandoned a defenseless, greedy woman. Ainan. She deserved it. You brought her to the most dangerous place in this city where she could have died. I couldn't leave her at the house Siktir lan. Nereden biliyon Kafasını siktim. İki tane kızıyla karısına sahip çıkamıyor. Gelmiş burada bize artistik yapıyor ya. Sen ne yaptın? Senin kızın karın nerede? Ha? Eşyalarına sahip çıkamadın bir. Tekrar onlara sahip çıkamadın iki. Hurt you so bad. the Yeah. Just give me Clementine back. Ya öyle değil işte. kill her myself because that's what will happen if she goes with you. After I found Clementine on my radio, I wasn't even mad at you. I was coming for the others, for revenge. But the more I heard of the things you did. Ya kardeşim ben anlamadım. Yapmış olduğum kötü bir şey yok amına koyayım. Tabi. Fair... Bunu söyleyen ikinci kişisin. Seni sikerim bak. I bet you don't Ver oldu bir de? She's eight. Wrong. She's nine. But... Her birthday was six days ago. I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you. Tamam, Al, senin olsun. Tamam. Tamam. That's not happening. You're crazy. Keeping her with you is crazy. E, You'll have to kill me. Yeah, I know. Hey, honey. I think this is all gonna work out. Give me a What Are you? I'm glad to. Oh no! No so luck, you? I wish it wouldn't have had to get this bad, but it's all over, honey. Sure Isn't it? I'm gonna go I hate seeing you like this. I just miss your smile, honey. I miss you so much, Tess. You're gonna like Clementine a lot, though. She's not Lizzie, but she's sweet. She wouldn't hurt a fly. Ah, I'm gonna. It's. Oh! <laughs> <bari>. gel, gel. <laughs> oh! yeah. Oh! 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 Vallahi boğarak Boğarak Öldürürüm amına Öldün mü lan? Pezemek. Siktir. Yok Clementine'ı alacakmış. Çok katilmişim bilmem ne. Tek elle boğdum amına koyayım. Siktir. He would have come back. That's right, sweetie. I'm sorry. I'm sorry. Hayır, üzgün olmanı gerektirecek hiçbir şey yok, tamam mı? It's okay. Geçti. Sakin ol. Aa kız daha görmedi aynen. Tam onu söyleyecektim. So Söylesek lan ısırıldım diyelim, kestik diyelim lan. Kız bilsin diyeceğim. Yeah, I know. Did he hurt you? No. Not really. Not really derken? I'm sorry, Lee. Leah. It's okay. You somewhere <San> safe, then we have to talk, okay? Yeah. Everything's okay now. Need to figure out how to get out of Savannah as fast as we can. hadi, He was going to kill you. öldürecekti. Oy güzel, güzel bölümdü. Vallahi enerjim olsa devam etmek isterdim. Ama arkadaşlar bu bölümlük de bu kadar olsun. Ee, artık 25 dakikam oldu, yarım saat mi oldu tam bilmiyorum. Ee, süreye bakmadım. Ee, bir sonraki video dediğim gibi 2-3 gün içerisinde gelir. Ee, gerçi Pazar, pazartesi, salı gelebilir. %95 salı gelir. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın efendim. Kaçıyorum ben. <laughs>